Yusuf El-Kardavi hocaya dedi ki merhum hocamız, bakınız bu İsrail, bu Yahudi Cuma hutbesinden anlamaz, nutuktan anlamaz, mitingden anlamaz. Bu İsrail dedi, elini bir silah gibi Yusuf El-Kardavi hocanın başına dayayarak, bu İsrail ancak bundan anlar dedi, bundan. Onun içindir ki Mehmet kardeşim, Ayşe bacım, vallahi biz ne zaman elimize küçücük bir imkan geçtiyse onu Mescid-i Aksa'nın kurtulması, bağımsız, güçlü bir Filistin devletinin kurulması için harcadık. Bu münasebetle İslam Birliği'nin kurulması mücadelesini verdik. Bugün de mirasımıza sahip çıkmak istiyorsak, ki bizim mirasımız bu arkada görülen duvarlar değildir. Oraya yüklediğimiz manadır. O mana bizim inancımızdır, tarihimizdir, şerefimizdir, onurumuzdur. Eğer biz onurumuza, şerefimize, geleceğimize sahip çıkmak istiyorsak mutlaka ve muhakkak İslam Birliği'ni kurmak zorundayız. Mehmet kardeşim, Ayşe bacım, İslam Birliği'nin kurulmasının ilk önceki şartı da Müslümanların gayrimüslimlerle bir araya gelmemesinden geçmektedir.